Sana çok emek vermiştim Sinan. Yazıklar olsun. Öyle bir evde yaşamak, bu kadar iyi bir işe sahip olmak, genç yaşta elde ettiğin nimetler hepsi boşunaymış desene.
Hepsini bırakıp gitmeye hazırım ben.
Ne yapacaksın peki? Nerede çalışacaksın? Nasıl bir evde yaşayacaksın? Bunca zenginliğe, rahata alıştıktan sonra ikinci sınıf bir hayatta mutlu olabileceğini mi sanıyorsun?
Özgür olacağım. Kendime ait olacağım.
Ol da gör bakalım. Ama önce buradaki sorumluluklarını yerine getir. Şantiyeyi bu şekilde bırakıp gidemezsin.
Pekala. Birkaç gün içinde durumu toparlar, yeni sorumluya devrederim.
Çok pişman olacaksın Sinan. Benden söylemesi. Kapımıza gelip özür dileyeceksin. Allah bana o günleri gösterecek.
Baba! Baba!
Nurperi, niçin çıktın hastaneden?
Kocamı evde karşılamak istedim. Beni hastane odasında sürekli uyurken görsün istemedim. Ne oldu? Nerede o?
Artık onun aramızda işi yok Nurperi.
Ne demek yok? Ben onu bekliyorum.
Bırak o hayırsızı. Geldi çöplüğe geri dönsün. Bizi mumla arayacak, gelip yalvaracak. Ama bırak da hayatın zorluklarını tatsın biraz.
Hayır, onu bırakmam. Gitmesine izin vermem.
Sen böyle yaptıkça o da kendini bir şey zannediyor. Köydeki rezaletlerini biliyor musun? Elif'i arabasıyla oraya götürdüğünü, geceyi arabada birlikte geçirdiklerini.
Hayır!
Evet Nurperi. Eğer benimle geri dönmeyi kabul etseydi bunları sana söylemeyecektim. Ama bil artık. Gerçekleri bil.
Onu o bakıcı kıza bırakmam.
Bırak. Ne hali varsa görsün.
O kızın büyüler yaptığını, kocamı elimden alacağını biliyordum. Eğer sen onu bana getiremediysen, ben kendim gider alırım Sinan'ı.
Nurperi?
Evet canım, karın.
Bak, baban galiba sana anlatmadı.
Anlattı. Bu senin istediğin. Ama bir de benim istediğim var, öyle değil mi?
Her şey senin istediğin gibi olmaz Nurperi.
Şimdiye kadar oldu.
Doğru. Ama her şeyin bir sonu vardır.
İkimizin sorunu yok Sinan. Biz ölene kadar birlikte olacağız. Ben böyle istiyorum.
Boşuna tartışmayalım. Her şey bitti Nurperi. Sen istiyorsan karavanla dinlen. Ben odama giderim.
Hayır, beni burada bırakıp hiçbir yere gidemezsin. Eğer gidersen rezalet çıkarırım. Bir daha kimsenin yüzüne bakamazsın.
Bak Nurperi, sabrımı taşırıyorsun. Beni tehditle, şantajla tutamazsın.
Senin için cinayet bile işlerim. Anlıyor musun?
Rahat bırak beni. Buradan şu an hemen şimdi çekip giderim.
Hiçbir yere gidemezsin. Sen bana aitsin. Hayatın benim.
Beni satın aldığınızı mı sanıyorsunuz? Bir hayatın karşılığı nedir söyler misin? Para mı? Altın mı? Mal mı? Hiçbir şey istemiyorum. Bana hayatımı geri verin.
Gidemezsin. Elif için gitmek istiyorsun değil mi? O seni baştan çıkardığı için. Onu istediğin için gidiyorsun.
Saçmalamaya aynen devam ediyorsun.
Hadi güzelim uyu. Bak Yadigar abla hasta. Onun dinlenmesi lazım. Hadi bebeğim uyu sen. Aman Allah'ım, ateşi var.
Sinan Bey. Sinan Bey. Hayrola, geceyi burada mı geçirdiniz yoksa?
Yok, bir ara uykum kaçtı da.
Kahvaltı sofrası hazır. Nurperi Hanım'a da haber versek.
Ben veririm. Çocuklar kahvaltıya bekliyor seni.
Tamam, geliyorum.
Tahsin köyde yakalanmış ama yolda firar etmiş.
Köye niye dönmüş ki? Burada yakalanacağını düşünmesi lazımdı.
Karısıyla çocuğunun burada olduğunu öğrenmiştir. Yadigar denen kadının evinde gizlenmiş zorla.
Karısını rehin almış, boğazına bıçağı dayamış. Çekip gitmezlerse kadını öldüreceğini söylemiş jandarmalara.
Yakalanması büyük şanstı ama boşa gitmiş. Yolda kaçırmışlar ellerinden.
Şirketin parası o kadar önemli değil. Ama korkarım intikam peşinde çok kişinin canını yakar o hayvan. Özellikle Elif'le çocuğunun korunması lazım.
Oh, ay, gözümde bir ağrı var ki sorma. Canım hiçbir şey istemiyor.
Çay iç bari Yadigar abla.
Hadi onu içeyim bari.
Bak Yadigar abla, bütün gece acıyla inledin.
Yapma, inledin mi sahi?
Hem de nasıl? Ben sana o kadar söyledim bir doktora görün diye. Ama beni dinlemedin. Üstelik ateşin de var.
Onu nereden biliyorsun kız? Doktor musun sen?
Ben ciddiyim. Hemen şimdi sağlık ocağına gidiyoruz. Ya da sen kal, ben doktoru bulursam buraya getireyim.
Bir şey olur mu diyorsun kız? Ay ölüp gitmeyeyim pisi pisine.
Canını düşünüyorsan sağlık ocağına gideceksin.
Ay tamam giderim. Ama sakın sen buradan bir adım atayım deme. Bütün köy sana düşman. Yeniden çullanmasınlar üstüne.
Yalnız mı gideceksin?
Giderim tabii, ne olacak? Sen otur çocuğunla burada. Ben Hacer Ana'ya uğrar, onu sana yollarım. Yalnız kalma, ne olur ne olmaz.
Ben biraz dolaşacağım.
Ne?
Gezmeye gideceğim.
Tamam tamam.
Öyle hemşireyle falan idare etme Yadigar abla. Mutlaka doktora görün.
Tamam tamam, hadi gir içeri, çocuk üşümesin.
Güle güle, hayırla gel inşallah.
Ay, inşallah inşallah.
Yüzünüzdeki yaraları temizleyeceğiz. Kollarınız ve göğsünüz yediğiniz darbelerden ezilmiş.
Ay aman doktor, çok ağrıyor.
Ağrı kesici vereceğiz.
Ay.
Yüzünüzdeki yaralar için yarın da pansumana geleceksiniz.
Oh.
Affedersiniz.
Buyur.
Ee, Yadigar Hanım'ın evi nerede?
Ee, bu yoldan yukarıya çıkın. Köy bittikten sonra ileride tek bir ev göreceksin orası.
Sağ ol.
Ah.
Eczaneye uğrayın, bu ilaçları alın.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Ah. Ah.
Yadigar!
Ay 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 ay.
Kız niye haber vermedin doktora geldiğini? Aa, bizim gelin hemşireden öğrenip söylemese hiç haberim olmayacaktı.
Ay çok ağrıyor Hacer Ana. Ay, nefes alamıyorum. Oh.
Vah yavrum, şu başına gelenlere bak.
Ay Hacer Ana. Bir sürü ağrı kesici verdi doktor. İğneyi de vurdu. Ay bir sersem dedim ki, ay neredeyse şuracıkta bayılıp kalacağım.
Gel, dayan bana.
Kendimi bir eve atayım.
Ben götürürüm seni, merak etme. Yavaş yavaş gideriz.
Güya önce sana uğrayıp Elif'in yanına gönderecektim. Ay kafamı kaldı. Ay, ay. Ah.
Sen, sen ha?
Korkma Elif, düşmanlığa gelmedim. Yadigar yok mu? Ev sahibinin adı Yadigar'dı değil mi?
Yok, sağlık ocağına kadar gitti.
Elif, olup biteni öğrendim. Bizim yüzümüzden çok mağdur oldun.
Seninle konuşmak istiyoruz.
Ben kimseden şikayetçi değilim Nurperi Hanım. Zaten birkaç güne kadar da gideceğim buradan.
Sinan'la konuştuk. Sana yardım etmek istiyoruz.
Sağ olun ama hiç gerek yok.
Bırak da vicdanımızı rahatlatalım Elif. Belki de bunu senin için değil, kendimiz için yapmak istiyoruz. Sinan, sen, ben oturup konuşmalıyız.
Ben Sinan Bey'e çok kızgınım zaten. Onunla bir daha karşı karşıya gelmek istemiyorum.
Biliyorum. Sinan bunu bana söyledi. Onu benimle konuşmaya ancak sen ikna edebilirsin dedi. Hadi beni mahcup etme. Kendini düşünmüyorsan bile çocuğunu düşün. Belki ona bir gelecek verebiliriz. Sen o çocuğun sorumluluğunu nasıl taşıyacaksın Elif? Ona yazık değil mi? Nasıl büyüyecek? Nasıl okuyacak? Nerede, hangi şartlarda yaşayacaksınız? Gel hadi. Pişman olmazsın.
Nerede konuşacağız?
Dere kenarında bir kulübe var. Sinan bizi orada bekliyor. Kimse görmezse daha iyi olur diye düşündük. Yeni dedikodulara yol açmayalım.
Tamam, Ömer'i alıp geliyorum.
İşte burası, gel hadi. Hadi çekinme. Ben yanındayım. Sinan da patlamıştır bizi beklerken. Hadi. Sinan! Sinan! Neredesin Sinan? Aşağıda herhalde. Gel. Hadi aşağı inelim.
Ne yapacağız aşağıda?
Sana in dedim.
Sinan Bey! Sinan Bey!
Sana in dedim!
Çıldırmışsın sen!
İn aşağı!
O burada değil, öyle değil mi? Sinan Bey burada yok.
Hayır yok.
Ah! Beni niye buraya getirdin? Benden ne istiyorsun?
Ayak altından çekilmeni. Al bunları. Bir not yazmanı istiyorum.
Sonra, sonra gidebilir miyim?
Sana yaz dedim.
Ne yazacağım?
Yaz! Buradan gidiyorum Yadigar abla. Yaz dedim. Beni merak etme. Sana yazarım Elif.
Hadi. Tamam, ver şimdi.
Bırak gideyim ne olur. Buradan gerçekten gideceğim, yemin ederim. Bir daha hiçbiriniz beni görmeyeceksiniz.
Zaten görmeyeceğiz.
Çocuk, çocuğumun ne günahı var?
Onu dünyaya getirmen yeterince kötü.
Yapma ne olur, bırak bizi. Hayır, bırakma bizi burada, yalvarırım bırakma. Aç! Çıkar bizi buradan! Aç şunu, aç diyorum!
Ay, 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 oo. Ay, ay, ay yavaş.
Vah vah.
Ay, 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 çok acı.
Geç geç.
Ay.
Elif. Elif. Ay duymuyor mu bu Elif nedir?
Dur Hacer Ana, bende anahtar var.
Ver.
Ah.
Ver ver.
Oh. Oh. Ay, ay, ay. Oh. Ah. Ay, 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 ay.
Elif.
Ay.
Gel gel.
Ay, ay. Oh. Oh. Oh.
Gel Yadigar.
Ay, ay.
Uzan şöyle.
Aman. Ay aman.
Ver ört.
Ay.
Ört ört.
Ay ben yaparım, ben yaparım, git.
Elif.
Oh.
Neredesin kızım? Allah Allah, çocuk da yok. Nereye çıktı ki?
Ay.
Bu nereden gelmiş buraya? Bak şuna Yadigar. Bak bakayım Yadigar. Ne yazıyor burada?
Bu ne? Ah, Elif not bırakmış.
Ne diyor?
Buradan gidiyorum Yadigar abla. Beni merak etme, sana yazarım Elif.
Nereye gider böyle durup dururken? Neyle gider? Sana bir şey dedi miydi kız?
Ay, yok bir şey söylemedi. Allah Allah. Aa, eşyaları da burada bak Hacer Ana.
Hı, evet. Çocuğun eşyaları da burada baksana. Zıbınlar, tulumlar, patikler. Bunları niye bıraktı ki?
Ömer'in biberonu da burada duruyor.
Ay amanın Yadigar, içime bir korku düştü.
Ay.
Ay kızın başına bir şey mi geldi yoksa?
Ne gelecek canım? Öyle olsa bana not bırakır mı?
Notu da yere atmış nedense. Neden şöyle masanın üstüne bırakmamış ki?
Ay oraya bırakmıştır da kağıt sonradan uçmuştur yere.
Allah Allah.
Ay.
Bu işte bir terslik var be Yadigar.
Kapı kilitli değil miydi?
Ne yapıyordun sen?
Hiç. Ne demek istiyorsun sen?
Ne işi var bunun burada?
Ee, burası ne de olsa dağ başı. İnsanın başına ne geleceği belli olmaz ki.
Ne yaptın Nurperi? Bana doğruyu söyle.
Hiçbir şey. Sadece kendimi güvende hissetmek için aldım yanıma.
Kime karşı?
Aman Sinan. Bir silahın hesabını mı vereceğim? Sen bana yasak ilişkilerinin hesabını veremezken.
Benim yasak ilişkim hiç yok. Hiç de olmadı.
Budala. Nasıl olsa onunla işim bitti.
Kız bir mektup bırakmış bırakmasına da benim hiç inanasım gelmiyor komutan bey. Madem uzağa gidiyor, ne diye eşyalarını bırakmış? Çocuğun her bir şeyi evde kalmış.
Evet, hakikaten tuhaf Hacer Ana.
Şimdi sen bana yaşlı cahil bir kadınsın ne anlarsın deme.
Demem demem. Sendeki feraset gençlerde olsa keşke.
Bence bu mektubu gönüllü yazmadı Elif. Zorla yazdı. Ya da belki onun yazısı değil, bilmiyorum.
Elif'e kötü bir şey oldu komutan. Onu aramayalım, işi kurcalamayalım diye de bu mektup bırakıldı.
Tahsin'in kaçışından sonra olması düşündürücü. Belki de geri geldi, Elif'le çocuğunu zorla kaçırdı. Araştıracağız.
Gidebileceği yerlerin adresini iyice aldın değil mi oğlum? Aman şaşırma ha.
Tamam şaşırmam Hacer Ana, merak etme.
Sinan Bey! Sinan Bey oğlum!
Ne oldu Hacer Ana? Jandarmalar ne arıyor burada?
Elif yok oldu. Onu arıyoruz.
Ne demek yok oldu?
Bebesiyle Yadigar'da kalıyordu. Bir ara Yadigar onu evde yalnız bıraktı. Sonra döndüğümüzde ben gidiyorum diye not bırakmış. Ama kendinin de bebeğin de bütün eşyaları evde duruyor. Hiçbirini almamış. Tahsin gelip onu zorla mı götürdü? Jandarma araştırıyor şimdi.
Tahsin bir daha buraya dönmez.
Başka kim yapar ki bu alçaklığı?
Elif'le konuşmuşsun.
Öyle mi? Ne zaman?
Dün nereye gittin?
Biliyorsun. Çevrede dolaştım. Elif'le konuştuğumu kim söyledi?
Elif, onu gördüm. Kendi anlattı.
Bu imkansız.
Neden?
Çünkü... Çünkü... Yo, hayır Sinan, beni kandırıyorsun. Elif'i görmüş olamazsın.
İster inan ister inanma. Geride bıraktığın o uyduruk mektuba rağmen geri dönmüş demek ki.
İmkansız. Oradan nasıl çıkabilir?
Hala yaşıyor musun sen? Hala yaşıyor musun?
Gel buraya Elif, gel. Bırak, bırak Elif. Tamam. Yapma, yapma Nurperi, yapma. Elif, Elif iyi misin?
Ömer, Ömer'e bak sen.
O iyi, merak etme.
Çıkar bizi buradan Sinan.
Korkma, çıkaracağım. Geçti artık.
Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Beni zorla buraya kapattı.
Tamam, geçti. Gel. Jandarmaya götüreceğim seni. İfade vermen gerekir.
Hayır, oraya gitmem. Uzağa götür beni. Buradan götür Sinan.
Bak, bu öldürmeye tam teşebbüstür. Ancak akli dengesinin yerinde olmadığı saptanırsa kanun elinden kurtulur.
İstemiyorum dedim. Jandarmaya gitmem. Buradan uzaklaşmaktan başka bir şey istemiyorum.
Tamam Elif, tamam, geçti artık.
Bu kadar uzun zamandır sesi çıkmıyor ki. Zavallım, aç, susuz. Buz gibi olmuş. Çocuk buz gibi Sinan.
Sakin ol Elif. Hemen hastaneye götürelim.